Hükümdarlarının kronikleri hala mevcut. Biz mesela Türk tarihinin geçmiş Orta Asya ve Türk tarihini öğrenirken Çin kaynaklarına başvurmak zorunda kalıyoruz. Çünkü onlar kaydetmiş.
Evet, evet.
Ya,
Çok ilginç bir şey var yani Çin'i gene anlatmak babında ne kadar korkunç bir atılım içine girmiş. 1950 yılında istatistiklere göre Çin'de okuma yazma oranı %20.
evet.
Bugün genel anlamda %93, 15-24 yaş arası gençlerde %98.6, erkek nüfus içinde %99.8.
Evet.
Yani 60 yılda sadece biraz sonra konuşacağımız ekonomi, siyaset vesaire değil, pek çok yönden inanılmaz bir hamleyle çok ileri gitmiş bir ülke.
<laughs> Evet. Evet, şimdi Mao dönemiyle birlikte Mao'nun ortaya çıkmasını, daha doğrusu Chiang Kai-shek'in yenilerek milliyetçi Çinlilerin, Kuomintang'ların yenilerek Tayvan'a kaçması sonucunda ortaya çıkan Mao esasında Sovyetler Birliği'nin desteğiyle ortaya çıkmıştır. Sovyetler Birliği milyonlarca dolar veya ruble teçhizat, uzman vesaire yollamıştır. Ve dolayısıyla Çin sosyalist yönetimini tam Sovyetler Birliği örneğine göre geliştirmiştir. Aynı rakamlar Sovyetler Birliği için veya bugün bağımsız devletler topluluğu için de geçerlidir. Onlar da okuma yazma sorununu çözmüşlerdir. Çinliler de çözmüşlerdir. Çünkü aynı metodu kullanmışlardır.
Evet.
Bu biraz metot meselesi ve yatırım meselesidir. Yani en ufak ücra köyü dahi ihmal etmezseniz bu sorunu çözersiniz. Çünkü eğitimli insanları yönetmek daha kolaydır. Yani bunu anlayan ülkeler daha başarılı, anlamayanlar daha başarısız oluyor.
Paul Romer'in meşhur 86'da bir makalesi vardı. Bilgi olmadan gelişme yoktur diyor.
Gelişme yoktur, evet. Yani eğitim ki üstelik Çince kolay öğrenilecek bir şey değil ya. Çince'nin yazı dilini öğrenmek. Yani dediklerine göre bir gazete okuyabilmeniz için en azından 20-25 bin o hieroglifleri bilmeniz lazım. Yani bu alfabe çalışkan ve çünkü başka türlü yaşama şansları yok. Nüfusları o kadar kalabalık ki en ufak bir toprak parçasında Bir şeyler yapmak zorunda. Mesela Çinler'de nüfus batıda diyelim orta çağlarda çok azken dahi siz de ifade ettiniz 120 milyon. O dönemlerde siz daha iyi bilirsiniz.
Tabii.
Paris'in nüfusu
Yani bütün Fransa'nın, tabii bütün Fransa'nın bir şey değil tabii.
50 bin, 100 bin falan filan yani o kadar. O kadar.
Gene devasa bir ülke o tarihte de.
Evet.
Ama yani bu zannediyorum nüfus patlaması esas Mao zamanında yaşandı.
Yani
Orada bir nüfus artsın diye ve iki katına çıktı bir anda nüfus.
çünkü
500 milyona yükseldi aniden.
Mao istikrarı getirdi. Gıda dağıtımını sağladı. Fakat Mao döneminde
65 milyon, pardon 45 milyon ölü de var başlangıçta açlıktan.
çünkü Mao'nun uyguladığı ekonomik politikalar yüzünden oldu. O köyleri, çiftlikleri devletleştirdi, Rusya modeline göre
40 milyon insan yerinden edildi.
edildi ve dolayısıyla pazar sistemi bozuldu ve dünyadaki en büyük açlık felaketi oldu 60'lı yıllarda.
Evet.
Daha sonra işte sizin bahsettiğiniz Deng Xiaoping gibi daha akıllı, sistemi daha canlı tutmak için liberal ekonomiden yararlanmayı düşünen yöneticilerin gelmesiyle bu felaket.
Nedir bu devlet kapitalizmi veya başında söylediğimiz Çin usulü sosyalizm?
Çin usulü sosyalizm esasında başta Marksizm, Leninizm prensiplerine, sonra Mao prensiplerine göre yürütüldü. Yani Mao'nun son dönemlerinde yani bir kültür devrimi dönemi var. Bütün eskiyi yok etme ve burada da çok insan öldü. Bir sürü eserler tahrip edildi, üniversiteler, okullar kapandı. İşte Mao'nun Kızıl Kitabı, Mao'nun Anayasası, Mao'nun sözleri,
1966'daki kültür devrimi.
kültür devrimi, işte onlara dolaşarak daha sonra Mao çok yaşlanınca bunu karısı yönetti.
Evet.
Ve daha sonra Mao'nun ölümünden sonra bunlar iktidardan düşünce Dörtler Çetesi denildi, mahkum edildiler. Artık Çin bu nevi
Silindi mi Mao tamamen? Artık bitti.
Mao silinmedi. Mao gene bir lider olarak mevcut. Ama Mao'nun öğretileri diyelim uygulanmıyor. Yani tabii şunu da düşünmek lazım. Bu kadar çok insanı otoriter bir rejim olmadan nasıl yönetirsiniz? Yani bir yerde komünizm Çin'in şansı oldu.
Yani Sovyetler'de olmadı, Polonya'da olmadı vesairede olmadı. Ama Çin'de bu disiplini sağlayan...
Yalnız burada bir noktada acaba ne düşünürdünüz? Yani şark toplumlarının mesela burada hakaret etseniz birine kavga çıkar.
Evet.
Orada hakaret ettiğiniz zaman güler reaksiyon olarak.
Evet.
Acaba orada toplumsal yapının, zihniyetin ve genetik olarak da oradaki insanların böyle bir otoriteyi kabullenmek ve bununla birlikte yaşamayı bir kendileri için sorun etmemek gibi bir durumları da var mıdır?
Evet. Var biraz. Gelenekler bunu gerektiriyor. Yani Confucius'un ortaya koyduğu prensipler, devlet yönetimi prensipleri yüzyıllar boyu devam ediyor. Yani Mao da bundan yararlandı. Her ne kadar Confucius başta reddetti.
Ve Japonya'da yayılacak şekilde Çin'den kaynaklanmıştır.
Evet, evet. Ve onun prensiplerinde devlet otoritesine saygı, büyüğe saygı, bürokrasinin yönetimi vesaire prensiplerini belirlediği için kendi zamanında bu kadar başarılı olmamıştı. Ama daha sonra bu felsefe, bu yönetim tarzı çok tutuldu. Çünkü
Daldan dala atlıyorum ama peki yani bu kadar itaatkar olması beklenebilecek bu nedenlerle bir toplum Tiananmen'de niye mesela ayağa kalktı?
Tiananmen olayları esasında
Yani hatırlatmak için sayın seyircilerimize bir meşhur tankın önünde duran bir, evet o gencin, evet,
evet, evet, meşhurdur. 1989 yılında esasında bunu basına bir gençlik üniversite hareketi gibi yansıtıldı ama değil. Reform talep edenlerle eski komünistler arasındaki bir mücadeleydi, tutucu komünistler arasındaki. Çünkü Deng Xiaoping'in başlattığı liberalleşme akımı yalnız ekonomi alanda değil, sanatta da, günlük yaşantıda da vesaire de etkilerini göstermeye başladı. Genç nesil,
boyuyla ters orantılı işler yaptı yani.
evet.
Evet.
Tabii şimdi mesela Gorbaçov da en son yıllarda Perestroika Glasnost, yani açıklık ve şeffaflık ve şey dedi, yeniden yapılanma. Onun bütün maksadı batmakta olan Sovyet ekonomisini kaldırmaktır. Ama sırf onun da olmuyor. Şeffaflık varsa her konuda şeffaflık ortaya çıkıyor. İnsanlar bir takım talepler, bir takım düşünceler ortaya. Çin'de de aynı şey oldu. Ve o yüzden de Muhafazakarlarla liberaller ve yenilikçiler arasındaki bir çatışmanın sonucunda Tiananmen meydana çıktı. Ama Çin tabii burada büyük bir hata yaptı. Çok kanlı bastırdı. O tank olayı şey ama o sembol ama o yüzden de dünya çok büyük tepki gördü.
Sembol ama
Mesela Amerika ilişkilerini yeni başlamıştı. 79'da Çin'i tanımıştı. İlişkilerini kesti ve neredeyse sıfır derecesine düştü. Ve büyük bir prestij kaybetti. Ondan sonra tekrar Çin bunu kendine affettirmek vesaire için bayağı uğraşmak zorunda kaldı. Yani Çin'i tanımak hayli zor. Niye zor? Çünkü biz hep başarısız bir Çin modeli biliyorduk 1945'e kadar. Yani Afyon Savaşları'nın olduğu, işte İngilizlerin, Fransızların, Almanların, Amerikalıların, mesela Shanghai şehri 3-4'e bölünmüştü. Kantonları vardı.
şimdi New York'u geçti.
Evet, evet. Bunu tabii ben ifade edebiliyorum. Ben esasında Çin doğumluyum. Dolayısıyla bunu büyüklerimden duyduğum için daha rahatlıkla ifade edebiliyorum.
Çok ilginç.
Mesela bizimkiler Shanghai'da Fransız kantonunda yaşarlardı. Yani resmen oralar kurtarılmış.
Bu Japonya, Mançurya Savaşları vesaire İkinci Dünya Savaşı öncesinde Çin'i istila etti bir bölümüyle.
Evet.
Araları çok bozuktu. 1978 devrimi aynı zamanda Japonya ile de bir barışma ve orada ciddi bir tedarikçi olarak Japonya'yı kullanma dönemini açmıştır diyebiliriz herhalde.
Evet. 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 Japonya çünkü Japonya ile Çin'in arası bozuktu.
Bozuktu.
Dolayısıyla ama siyasi ilişkiler başladı. 72'de başladı. Ondan sonra tabii bir sürü Çinli Japonya'dan bilim ve teknoloji aldı. Yani oraya gittiler. Tabii Japonlar da kendilerini affettirmek için bunlara her imkanı verdiler. Ama muhakkak haberleri takip ediyorsunuz. Her sene belli dönemlerde gençler çıkar Japonya'yı protesto ederler falan filan.
Oluyor. Efendim bir müsaade ederseniz devam etmek üzere kısa bir reklam aramız.